Oğlum altıma sıçtım lan. Rüyaymış. O neydi ya? Ben neye dönüşüyordum? Lan acaba yulaf alacağımı parayı eskortlarda mı yesem?
Selam.
Kimsin sen?
Ben Vice Peer.
Ben de Kanshu.
Tanıştığıma memnun oldum.
Sonunda eve geldim. Acıktım, tost yiyem. Yarın başka bir gün.
Muz kaç lira lan? Bakayım ne kadarmış. bin dokuz yüz T L ne amın? Daha dün on sekizdi. Anne muz, anne muz.
Muz istiyorum.
Canım sıkıldı.
Come here little girl.
Ananı s- kaç amına koyayım kaç. Amına kodumun körü beni görmedi, sonunda gitti.
Kalan son kisameri öldüreceğim. Reis seni de yorduk. Boş ver, olur böyle şeyler. Ben biraz kalkayım.